Sakın geçmeyin, size küs olanlar, ayrı olanlar Katina aracılığıyla mesaj getirdim. Bakalım Katina neler verecek bize. Biliyorsunuz Katina çok net bir bakımdır. Sadece aşk üzerine bakılır. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi ilişkiniz evet biraz duraksamış. İlişkide bunu gösteriyor Katina. Aradaki engelleri de gösteriyor. Bakın arada aşamadığınız aile, mesafe, üçüncü kişi, bir takım engeller olabilir diyor. Fakat güçlü de bir bağ var aranızda. Sevgi de güçlü. Karşıdaki kadın ve erkek birbirini düşünüyor diyebilirim. Seviyor. Aşk sevgi kartı gelmiş. Haber, iletişim de olacak diyor kartlar. Bu kişi esmer, koyu kumral, esmer bir erkek, sakallı, ince yüz hatlarına sahip, sivri burunlu. Kadın da kumral, koyu kumral, o da ince yüz hatlarına sahip. Beyaz tenli, çok koyu esmer değil ya da çok koyu kumral değil, saçları koyu renk diyebilirim. Daha ince, sivri burunlu bir kadın. Karşılıklı birbirini düşünüyorlar, iletişimleri olacak, engel varsa kalkacak aralarında, mesaj engeli olabilir, arama engeli olabilir diyor. Bu kişinin isminde S harfi, H harfi, D, V, E ve R harfi var. Eğer size uyuyorsa lütfen e, etkileşim için yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. En kısa zamanda güzel haberlerinizi bekliyorum. Aşkla kalın, hoşça kalın.